Malum bildiğiniz üzere Anadolu yakasının gözde sahillerinden biri aslında Beykoz. Manzarasıyla meşhur aslında. Ancak gösterdiğim görüntülerden sonra e, hepimiz ister istemez üzüleceğiz. Çünkü özellikle son dönemlerde kirliliğiyle gündeme geliyor ve kameraman arkadaşım Ayhan Arıtürk de sizlere gösteriyor. Aslında Beykoz sahili boydan boya işte bu şekilde atıklar dolu, deniz analarıyla dolu. Şimdi denizin üstüne baktığımızda pet şişeler görüyoruz, kapaklar görüyoruz, plastik atıklar görüyoruz. Hatta karton bile görüyoruz. Aslında bu kirliliği gördükçe insan üzülüyor tabii ki de. Şimdi deniz anaları aslında ekrandan gözüküyor mu tam net olarak kestiremiyorum. Ancak bizlerin bulunduğu bu noktada denizin dibini görmemiz neredeyse imkansız. Çünkü dibi neredeyse küçük büyük binlerce deniz analarının olduğunu söyleyebiliriz ve aslında sadece bizim bulunduğumuz bu noktada değil, sahil boyunca maalesef ki bu manzaralarla bizi karşılıyor. Tabii ister istemez olumsuz yanları oluyor. Malum hem kirlilik olsun hem deniz anaları olsun, deniz canlılarının ömrünü maalesef ki azaltıyor oksijen azaldığı için. Tabii sadece balıkları değil, canlıları değil, yine bu noktada bilen bilir aslında balık tutmaya gelenler, tekneleri de görüyorsunuz. Aslında o teknelerin bozulmasına da maalesef ki neden oluyor ve bu görüntüler bir süredir böyle. Umarız ki ilerleyen günlerde bu kirlilik düzelir ve bizler de aslında denizlere çöp atmamaya dikkat edelim. Yoksa istenmeyen görüntüler bizi bekliyor deyip sözü tekrar merkeze bırakalım.